Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biten siparişlerimi çekmek istiyorum inşallah. Çok fazla bir yazma yok ama olsun, yine de böyle yeni çekmiş olduğum modeller olduğu için sizlere teker teker göstermek istedim. Burada 5 tanesi bir kişiye, 2 tanesi de bir kişiye gitmek üzere 7 tane yazmam var. Bunlara bakalım nasıl renklere, nasıl oyalar çalışmışız hep birlikte daha yakından detaylıca bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle hanımlar, yine kanalımda videosu olan ve çok da beğenilen, çok sipariş almış olduğum modelin floş oyamla şöyle göstermeye başlayayım yakından. Floş oyası hanımlar sayfamda en çok böyle sipariş yapmış olduğum oyalardan bir tanesi diyebilirim sizlere. Şöyle çok yakın bir çekimle sizlere göstermek istedim açıkçası. Bu model çokça sipariş getiren bir model. Herkesin çok kolay bir şekilde yapabileceği bir model. Biraz el pratikliği istiyor. İlk yaptığınızda pes edebilirsiniz, olmuyor diyebilirsiniz ama üstüne durduğunuzda yapamayacak kişi olacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir siyah rengi yazmamız. Burada da yine beyaz rengimiz var hanımlar. Beyaz rengi griyi ben çok yakıştırıyorum. Çok güzel ve şahane duruyor. Çok da beyazlara yapmış olduğum yine bir model. Modeli hem böyle yakından görün, bitmiş halini görün diye sizlere teker teker göstermek istedim. Bütün yazmalarımda olduğu gibi köşe detayı çok önemli hanımlar. Bunda da şöyle köşemi gönül rahatlığıyla sizlere yakından gösterebilirim. Modelimi de bu şekilde kesinlikle kullanırken bozulma yapmaya kendim de kullanıcısıyım hanımlar ki kullanıyorum ve bunu uzun yıllardır bir yapıyorum ben. Çok da sipariş gönderdim. Hep alan tekrar aldı. Hiç sıkıntı yaşamayacak olacağınız bir model. Hem de çok keyifli örmesi. Ben bunun inanın abartmıyorum 1000 tane örmüşümdür diye düşünüyorum. Çok fazla ördüm çünkü. Burada da yine boncuklu modelimiz var hanımlar. Tek seferde ilerliyor. Bu iki tane bir müşterimin de buradaki şimdiki göstereceğim 5 tane de bir müşterimin Kayseri'ye gidecek inşallah. Bu da çok kibar ve zarif olan bir kum boncuklu oyamız. Tek seferde tamamlanıyor. Herkesin çok kolay bir şekilde yapabileceği bir boncuklu modelimiz. Şöyle bakın. Şimdi bunları ben bitir şöyle paketleyeceğim. Burada da yine çok yakın zamanda çekmiş olduğum, bakın floş oyasını arada gezdirmiş olduğum floş ip çok kolay bu hanımlar. Herkesin çok kolay yapabileceği bir modeller arasında bir tanedir. Bu da Reyyan markanın bordo rengi. Çok güzel bir bordo tonu var bunun. 38 kod numarası hanımlar. Tonu çok güzel.
Bu da Cenk marka tarçın rengimiz. Bu da şöyle yine filoş oyası. Bakın bu modelde çok güzel bir model. Çok beğendiğim modeller arasında bir tanesi. Örmesi de çok keyifli. Ben çok keyif alarak örüyorum bu modeli hanımlar. Çok yakın ve detaylıca bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hem müşterilerimin açısından, biten siparişleri görmeleri açısından, daha gönül rahatlığıyla sipariş vermeleri açısından biten siparişler çok iyi olduğunu düşünüyorum ben. Umarım yanılmıyorumdur. Burada mesela bu videoyu çekerken hiçbir efekt yok. Hiçbir hani şey yok. Olduğu gibi gözüküyor şu an hanımlar. Rengim de tam rengi çıkıyor şu anda. Bu da bu şekilde. Şöyle kenarımıza bırakalım. Burada da yine gri rengimiz var. Gri rengine pembe tonundaki filoş oyayı ipi ben çok yakıştırıyorum. Griye pembe ip gerçekten şahane, çok yakışıyor ve çok da güzel duruyor. Bu da çok kibar bir oyamız hanımlar. Şöyle bunun da kanalımda videosu zaten mevcut. Müşterim böyle kibar oyalar istedi. Gerçekten kendisi de çok kibar bir hanımefendi. İnşallah sahibine hayırlı uğurlu olur. Şöyle hem yakından gösteriyorum. Bakın tığlamalarımı görmüş oluyorsunuz. Tığlamalarımda delik kesinlikle olmaz. Yazmama zedeleme olmaz. Gayet muntazam bir şekilde hazırlanmış siparişimiz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şunu da şöyle bırakalım. Burada da yine zümrüt yeşiline, Reyyan markanın zümrüt yeşiline yağ hazırlamış olduğum yine filoş oyamız. Bu da bu şekilde hanımlar. Bu da yine sıralı farklı bir model. Müşterimin isteği üzerine bu modelimizi de hazırladık. Şöyle gösterelim. Bunları bu şekilde hazırladım. Şimdi bunları nasıl paket yapıyorum? Kısa bir şekilde paketlemeyi de gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Paketli yazmaların içini çıkartırken tek renklerin bu şekilde kartonlar çıkıyor. Yani bu oyayı yapan herkes bilir. Ben bu kartonları atmıyorum hanımlar. Atmıyorum. Yazmanın arasına sarıyorum. Kargoda bir sıkıntı olmasın, kırışmasın ütü şey diye. Bu şekilde de şeffaf poşetler, bantlı poşetler alıyorum. Bunları kilo işi alıyorum. Bunlar biraz pahalı. Tek tek alırsanız pahalıya geliyor. Ben bunu toptancısından kilo işi alıyorum. Bu şekilde paketlere yerleştiriyorum. Şimdi hemen bir tanesini sizlerin önünde yerleştirmek istiyorum. Bir paketi ben tek tek koymuyorum. Çünkü tek tek koyarsam bana poşet yetmez hanımlar. Bir tane pakete iki tane falan yazma koyuyorum. Bakın yazmamın bir katını açtım. Bu kartonumu da içine bıraktım. Önce bir tarafını bu şekilde yazmamı şöyle yerleştiriyorum. Sonra diğer tarafını bu şekilde bakın yerleştirdim. Ve poşetime bırakıyorum. Bazı arkadaşlarımız tek tek paketli olabiliyor ama ben tek tek paketleme yapmıyorum.
Bakın bunu bu şekilde poşetimin bir tarafına yerleştirdim. Şimdi diğer yazmamı alayım. Diğer yazmamı aldım. Yine şöyle kartonumuzdan bir tane karton bıraktık hanımlar buraya. Önce şöyle bir tarafını attım. Önce bir tarafını bu şekilde atıyorum. Sonra diğer tarafını bu şekilde yaptığınızda hiç kargoda deforme olmaz yazmalarınız. Ütüsü de bozulmamış olur. Sonra getiriyorum, bakın bu şekilde hazırlıyorum. Bunu bu şekilde ikili pakete koyduktan sonra buradan hemen bandını kopartıyorum. Bu şekilde havasını aldım. Buradan böyle yapıştırdım. Havasını da aldım. Bunu bu şekilde paketlemiş oldum. Bu şekilde yaptığınızda kesinlikle kargoda yazmalarınız zedelenmemiş olur. Sonra kargo poşetine yerleştiriyorum zaten. Ve bunlar bir müşterimi. Şimdi iki tanesini paketlemiş oldum sizlerle beraber. Diğer iki tane, üç taneyi de yine bir pakete bırakacağım. Şu siyahla beyaz da bir müşterimin, onları da ayrı bir pakete paketledikten sonra inşallah kargolarımızı çıkartacağız. Siparişlerimi Instagram hesabımdan alıyorum hanımlar. Instagram hesabım Marifetli Kankiler Instagram. Oradan bana ulaşırsanız siparişlerimi oradan onaylıyorum. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız da kanalımın ilerlemesine faydalı olmuş olursunuz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.